Gene temmuz ayı geldi, yavrular yandı. Sivas elinin kahrı yaktı kül etti. Tutuştum, yandım ben de. Kalkışın dostlar. Yanman daha, yanışman dostlar. Al Madımak'ta, lâl dumanda bakışırken siz. Ah, ne olurdu, ben olsaydım iki gözünüz. Konuşurken siz, ben olsaydım bal ağzınız. Ölmen daha, ölüşmen dostlar. Gül biter kollarınızda semah dönerken siz. Kanat açarken siz, ben olsaydım akça bileğiniz. Nefes alırken siz, ben olsaydım pencereniz. Tütmen daha, tütüşmen dostlar. Alevlendi gülistan, yandı bağ, yandı bostan. Metin oldum, menekşe oldum, çayır çimen oldum. Asım oldum, aysan oldum, deli divane oldum. Gitmen daha, gidişmen dostlar. Engizisyon ateşinde melekler yandı. Asuman yandı, yeşim yandı, seher yeli yandı. Can ışığı da yandı, acı ciğere dayandı. Susman daha, susuşman dostlar. 7. ayın ilk cuması, kanlandı kınatası. Sürmeli şahinler yandı, gonca gül alazlandı. Dillerim boğazlandı, sularım, akarsularım yandı. Durman daha, duruşman dostlar. Bekleşirken madımağı merdivenlerinde siz. Ah, ne olurdu ben olsaydım iki eliniz. Yürürken siz, ben olsaydım topuk kemiğiniz. Tutuldum kaldım burada, çığırışın dostlar. Sarıklı zangoç benzini döktü. Cihan'ın iti kibriti çaktı. Yıkan devlet, yıkılan devleti kökünden söktü. Alevler devrimin damarlarına aktı. Yaltak başbakan sigarasını yaktı da baktı. Ankara'nın, karanın bahtı yaktı kül etti.
Yakan Türkiye, yakılan Türkiye'yi seyretti. Hasta kaldım İstanbul'larda ben, hasret kaldım. Hüseyin'in haline yetişin dostlar, dostlar.